TFF 3’üncü Lig ekiplerinden Diyarbekirspor, yeni sezonda Kobani Spor ismiyle mücadele etme kararı aldığını duyurdu. Kulübün sosyal medya hesabı üzerinden yapılan duyuruda, "Bu karar yalnızca bir isim değişikliği değil, aynı zamanda bölgemizde ve ülkemizde yürütülen tarihi barış sürecine, birlik ve kardeşliğin yeniden yeşermesine duyduğumuz güçlü inancın da bir ifadesidir" denildi. Kulüp tarafından yapılan açıklamada, "Yeni ismimizle birlikte yalnızca sahada değil, toplumsal sorumluluk alanlarında da örnek bir duruş sergilemeye devam edeceğiz" ifadelerine yer verildi. TFF 3’üncü Lig 2. Grup'ta mücadele eden kulübün isim değişikliği kararı tepki çekti. Karara ilişkin tepkiler sürerken Türkiye Futbol Federasyonu'nun söz konusu isim değişikliğine henüz izin vermediği biliniyor. Federasyonun izin verip vermeyeceği de merak konusu. Sizin bu olaya görüşünüz nedir? Yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemi ile ilgili son gelişmeleri öğrenmek için Transfer Radarını takipte kalın.